Dün Üsküdar'da gün boyu çok sayıda cami gezdim. Her birinin farklı güzelliklerine takıldım. Ancak hikayesi ve mimarisi en ilginç gelen bu oldu. Bu cami öyle güzel bir yere yapılmış ki boğaz ayaklarının altında gibi sanki. Bazı cephelerine manzarasını kapatan binalar yapılsa da aralardan kuleli gibi tarihi yapılar hala görülebiliyor. Bahçesinde hayat ve ölüm bir arada. Bir tarafta çiçeklenmiş elma, meyvelenmiş erik ağaçları, diğer tarafta mezar taşları ve bu müthiş yapıyı miras bırakan Rum Mehmet Paşa'nın türbesi. Rum Mehmet Paşa, Fatih Sultan Mehmet'in vezirlerindendir. Kendisi Vezir-i Azam Mahmud Paşa ile gizli bir rekabet ve çekişme içerisindedir. Sürekli paşanın eksiğini araştırır. Nihayetinde Mahmud Paşa'yı İstanbul'u canlandırmak için Larende ve Konya'dan yapılacak sürgünler konusunda yeterince sert davranmamakla suçlar. Kısa süre sonra da Mahmud Paşa yerine sürgün işini ele alır ve acımasızca bu görevi yerine getirir. Rum Mehmet Paşa alimlere, sufilere, padişahın ihsanlarının kesilmesine sebep olduğu için de hayrı engelleyici olarak nitelenir. Kısacası kendisi pek sevilen bir isim değildir. Fakat paşa diğer taraftan başarılı bir komutan ve mali konulara hakim bir uzmandır. Bu sebeple Fatih'in vezir-i azamlığına kadar yükselir. Ancak paşa Uzun Hasan'a, Varsaklara karşı başarısızlık gösterir. Bunun sonucunda görevden alınır ve idam edilir. Rum Mehmet Paşa'nın acımasız bir vezir mi, başarılı bir nefer mi olduğu tartışmalı. Fakat 15. yüzyılda Üsküdar'ın en güzel noktasına bu kırmızı tuğlalı camiyi yaptırdığı kesin. Caminin Arapça kitabesinden eserin paşanın hayatının sonlarına doğru tamamlandığı anlaşılıyor. Cami süslemeden yoksun, son derece sade bir görünüm sergiliyor. Mesela revak kısmındaki sütunların ne payesi var ne de başlıkları süslemeli. Ama şişkin başlıkları uzun görünümleriyle revak kısmında bir ihtişam uyandırıyorlar. Caminin içerisinde sekiler bulunuyor. Duvarları beyaza boyalı, mihrabın içi de beyaza boyanmış. Halbuki eski fotoğraflarda daha renkli gözüküyor. Ahşap minber, vaaz kürsüsü, son derece güzel geometrik desenlere sahip kadınlar mahfili de orijinal değil. Ancak caminin sade görünümüne tatlı bir ahenk katmışlar. Kubbelerdeki kalem işi süslemelerden bazılarının Fatih devrinden kalma olduğu düşünülüyor. Caminin iki yanında bulunan taphaneler de özgün bölümler. Mehmet Paşa'nın icraatları çoğu zaman Rum olmasıyla ilişkilendirilerek eleştirilir. Bu husus yaptırdığı hayır eserine de sıçrar. Mesela camisinin tuğla malzeme kullanımı, dalgalı saçak hatları ve yuvarlak kubbe kasnağı gibi özelliklerinden dolayı Bizans dini mimarisini andırdığı söylenir. Hatta Ekrem Hakkı Ayverdi yapıtı Osmanlı gövdesi üzerine Bizans külahı oturtulmuş, mimarisi bozuk çalan bir cami olarak tanımlar. Doğan Küban ise kubbe kasnağının Bizans tasarım biçiminde olsa da yapının bütününde kiliseye benzemediğini vurgular. Tarihi tartışmalar bir yana Rum Mehmet Paşa Camii ziyaretçisine değişik açılardan müthiş boğaz manzarası sunuyor.